Mehmet Yılmaz, utandığın şeyi niye izledin? Ahlak bekçilerinin internet sitelerine baktım, tarikat yurdunda tecavüze uğrayan çocuklarla ilgili bir kınama mesajı bile yok. Denetimden uzak yatılı Kur'an kursunda yanarak ölen çocuklar için bir gözyaşı damlası aradım, bulamadım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda örgütlü Mil Diyanet Sen isimli bir sendika, Kanal D'de yayınlanan İnci Taneleri dizisindeki pavyon sahneleri ve danslar ile ilgili olarak RTÜK'e müracaat etti. Bu arkadaşlar belli ki önce söz konusu sahneleri ağızlarının suyu akarak seyretmişler ve sonra da şikayet etmeye karar vermişler. Sonuna kadar seyrettiklerini kendi açıklamalarından da anlıyoruz ki, izlerken, sizde hiç utanma yok mu, bile demişler. Seyretmelerinde bir tuhaflık yok. Reyting ölçümleri de gösteriyor ki zaten o saatlerde Türkiye'de açık olan her beş televizyondan birinde bu dizi izlenmiş. A B C bir grubunda ise bu oran dörtte bire çıkıyor. Ama utandıkları sahneleri niye izlemişler, bunu söylemiyorlar. İnci Taneleri dizi, Dilber karakteri televizyon denilen cihazın üzerinde eskiden tuşlar vardı, seyretmek istemediğin bir şey ile karşılaşınca basıp kanalı değiştiriyordunuz. Şimdi daha kolay. Uzaktan kumandaya bir dokunuş, zap diye sizi bir başka kanala geçirebiliyor. Mesela Mil Diyanet Senli, ahlak uzmanları, niye bunu yapmamışlar da dizinin sonuna kadar, sizde hiç utanma yok mu, diye söylene söylene seyretmişler, bunu gerçekten merak ettim. Böyle bir sahneyi Şener Şen oynasaydı nasıl olurdu diye gözümün önüne getirip, kahkaha bile attım. Ben rahatsız olduğum bir görüntü ile karşılaşınca zap yapıyorum, kimseyi de şikayet etmek aklımdan geçmiyor. Ancak bu tipler kendilerini milletin ahlakının bekçisi zannediyorlar. Kim ne izleyebilir, ne okuyabilir, nasıl giyinebilir, böyle şeylere kendileri karar vermek istiyorlar. O gün bu diziyi izleyen altı milyon kişiden fazla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı birey ne izleyeceğini bilmiyor, bunlar onu öğretmeye gelmiş. RTÜK, biliyorsunuz böyle durumlarda kahve dövücüsünün hınk deyicisi olarak görev yapıyor. Kızıl Goncalar dizisine de otuz altı bin kişi şikayet etti diye yayın durdurma ve para cezası vermişlerdi. Benzeri bir cezayı Yılmaz Erdoğan'a da kesmeye yürekleri yetecek mi, bilemiyorum. Ahlak bekçilerinin internet sitelerine baktım, tarikat yurdunda tecavüze uğrayan çocuklarla ilgili bir kınama mesajı bile yok. Denetimden uzak yatılı Kur'an kursunda yanarak ölen çocuklar için bir gözyaşı damlası aradım, bulamadım. Devletin malı deniz, yemeyen domuz, ilkesiyle hareket edenlere söyleyecek sözleri de olmamış. Ama boşanmanın ardından kadınlara nafaka ödenmesine karşılar, bunun için Cumhurbaşkanına mektup bile yazmışlar.
Tecavüz mağduru çocuk ve kadınların ifadelerinin geçersiz kabul edilmesini de istiyorlar. Çocukların evlendirilmesine de karşı değiller, serbest bırakılmasını istiyorlar. Ama televizyon ekranlarında bir dans sahnesi görünce dayanamıyorlar, hem seyrediyorlar hem de şikayet ediyorlar. Diyanet kadrolarında bu sendikanın ne kadar üyesi var, onların kaçı sendikanın yöneticileri gibi düşünüyor, bunu merak ediyorum. Sayılarının az olmadığını Diyanet'in başkanının tutumlarından da biliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı, tek parti rejimine klerikal bir yama olma fonksiyonunu yerine getiriyor. Din adamlarının kendi alanlarının ve görevlerinin dışına çıkarak toplumsal konularda söz ve nüfuz sahibi olmaya başlamalarının nedeni bu. Halkın büyük bir kesiminin benimsediği yaşam tarzına müdahale amaçlarının gerisinde de bu ideoloji ve politik amaç var. Bildiğin faşizmin üzerine din sosu dökmek diye de tanımlayabiliriz yaptıklarını. Parti devletinin sonucu Murat Kurum, Türkiye Yüzyılı İstanbul Vizyonu toplantısında projelerini açıkladı. A K P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday gösterdiği Murat Kurum, bir salon toplantısıyla seçim kampanyasını başlattı. Toplantıyı izleyen gazetecilerin yazdıklarına göre toplantı salonunda Murat Kurum'un adı ve fotoğrafı yokmuş. Sadece Erdoğan ve Atatürk'ün dev posterleri asılıymış. Bu da çok şaşılacak bir durum değil, zaten Kurum'un adaylığı da, ileride Erdoğan'a rakip olmayacak düşük profilli politikacı olmasından kaynaklanıyor. Murat Kurum, kampanyasını açıklarken şu anda anneler için uygulandığı gibi, sıfır ila altı yaş arasında çocuğu olan babalara da, ücretsiz ulaşım hakkı tanınacağını söyledi. Bu vaat, sosyal medyada, baba kart çıkarılacağı şeklinde yorumlandı. Bunun üzerine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı düzeltme yayınladı. Kartın, baba kart değil, aile kart olacağı bildirildi. Murat Kurum devletin bir görevlisi değil. Bir partinin belediye başkanı adayı olan, bir politikacı. Onunla benim ya da sizin aranızda bu açıdan bir fark yok. Hepimiz düz vatandaşlarız. Oysa C İ B devletin bir kurumu. Murat Bey adına bir düzeltme yapmak görevi değil. Böyle bir düzeltme yapılması gerekiyorsa bunun yapılacağı yer A K P'nin iletişim ofisleri ya da Murat Bey'in kampanya ofisi olmalıydı. Devlet ile partinin iç içe geçtiğinin, devletin bir tek parti devletine döndüğünün bir göstergesi de bu. İşte bunlar tek parti faşizminin ayak sesleri. Ücretsiz değil, bedava. Argo kelimeler kullanmayı seviyorsanız, beleş de diyebilirsiniz. İletişim Başkanlığı'nın ve Murat Kurum'un, aile kartının ücretsiz olacağı ile ilgili açıklamaları yaygın bir yanlışı tekrarlıyor. Ücret kelimesi, iş gücünün karşılığı olarak ödenen fiyatı tanımlar. Ücret öyle bir fiyattır ki iş gücü için ödenir, bir mal ya da hizmeti, karşılığında bir bedel almadan dağıtıyor ya da veriyorsanız bu o mal ya da hizmetin, bedava olduğunu gösterir.
Kullanmanız gereken kelime, ücretsiz değil, bedava olmalıdır. Argo kelimeler kullanmayı seviyorsanız, beleş de diyebilirsiniz. Bazen bu amaçla, parasız kelimesinin kullanıldığı da oluyor ki bu da yanlış. Bütün paramı harcadığım ya da para kazanamadığım için ben, parasız olabilirim ama bana bedava verilen ürün ya da hizmet parasız olmaz, bedava olur. Yüzyıllara yayılan süredir, bedava sirke baldan tatlıdır, bedava mezar bulsa içine girer gibi sözleri tepe tepe kullanan bir halkın, bedeli alınmadan dağıtılan mal ve hizmetler için, bedava kelimesini kullanmaktan niye utandığını çözemiyorum. Mehmet Y. Yılmaz kimdir? Mehmet Yakup Yılmaz, bin dokuz yüz elli altı yılında Malatya'da doğdu. İlkokulu Antalya Devrim İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi parasız yatılı olarak Denizli Lisesi'nde okuduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat ve Maliye Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun oldu. Gazeteciliğe S B F öğrencisi iken bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da Mehmet Ali Kışlalı yönetimindeki Yankı dergisinde başladı. Derginin yazı işleri müdürlüğü görevini de bir süre yürüttü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde Türk İş'e bağlı Yol İş Federasyonu ve Y S E İş Sendikalarında basın müşaviri olarak görev yaptı, sendika gazete ve dergilerini yayınladı. Askerlik görevini Kara Harp Okulu'nda tamamladıktan sonra İstanbul Gelişim Yayınları'nda mesleğe döndü. Gelişim Yayınları'nda Erkekçe ve Bilim dergilerinin genel yayın müdürü yardımcılığı ve ardından Gelişim T V dergisi genel yayın yönetmenliği görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Hürriyet'e geçti ve Hürriyet dergi grubunu kurdu. Tempo, Blue Jean, Playman gibi dergileri yayınladı. Daha sonra Dönemli Yayıncılık Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Ercan Arıklı ile birlikte dönemli yayıncılıkın bir numara yayıncılıka dönüşmesi sırasında genel müdürlük görevini üstlendi. Aktüel, Kozmopolitan, Penthouse, Oya gibi dergilerin kurucu genel yayın müdürü oldu. Bugüne kadar otuzu aşkın derginin kuruculuğunu yaptı. bin dokuz yüz doksan beş yılı başında Posta gazetesini yayınladı. Aynı yılın sonunda Fanatik gazetesini, bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda da Radikal gazetesini kurdu, genel yayın müdürlüğünü yürüttü. iki bin yılında Milliyet Gazetesi Genel Yayın Müdürlüğü görevine getirildi. Bu görevi beş virgül beş yıl sürdürdükten sonra Doğan Burada Dergi grubunun C E O'luğu görevini üstlendi. iki bin beş yılından iki bin on sekiz Eylül ayına kadar Hürriyet gazetesinde köşe yazarlığı yaptı. Ekim iki bin on sekizden itibaren T yirmi dörtte yazmaya başladı. Gazete köşe yazılarından derlenen, Kırmızıyı Seçtim, Aşk Mavinin Altındaydı, Benden Selam Söyleyin Bütün Aşklarıma, Aşktan Sonra Hayat Var Mı, Şaşırma Duygumu Kaybettim, Hükümsüzdür isimli kitapları yayımlandı. Aşk Her Şeyi Affeder Mi isimli uzun hikayesi de kitap olarak yayınlandı.
Türkiye medyasında en çok yayın başlatan gazeteci olan Mehmet Y. Yılmaz, güncel politik gelişmelerin yanı sıra, deneme tarzındaki yazıları ile futbol üzerine yaptığı yorumlarıyla da biliniyor.